Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizler çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Çünkü güzel bir ayı geride bıraktık. Ramazan'ın güzelliklerini geçirdik ve bugün çok şükür bayrama ulaştık. Bayramınız mübarek olsun. Stüdyoda yeni misafirlerimiz var. Onlarla bayramlaşacağız. Arkadaşlarımızı tanıyacağız, sohbet edeceğiz, oyun oynayacağız ve yine telefon bağlantılarımız olacak. Harika, renkli, güzel bir bölümle karşınızdayız. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyoda yeni misafirlerimiz var. Bakıyoruz bugün kimler bizlerle? Mehmet, Sare, Oğuzhan, Ebrar ve Mina. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Çok iyi görünüyorsunuz. Evet, biz Ramazan ayında bugün bayrama ulaştık. Çok sevinçliyiz ve mutluyuz. Bayramımız mübarek olsun. Bugün güzel bir gün. Acaba Davulcu abinin bugün bizim için bir manisi var mı? Bir soralım mı? Mani var mı Davulcu abi?
Evet.
Dinleyelim, hazırız.
Deniz suyu serindir, damla gibi derindir. Bir tek hurmada olsa bir mümini sevindir.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel mani için. Davulcu abimize bir alkış gönderiyoruz. Evet, sohbet için hazır mıyız? Ben hazırım. Siz de hazırsanız o zaman Mehmet'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Evet, Mehmet geldi. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Bayramın mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok mutluyuz. Bugün bayram ya, çok keyifliyiz Mehmetciğim. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Beş yaşındayım.
beş yaşındasın. Bize bir beş sayısını gösterebilir misin? Evet, tam bu kadar yaşta Mehmet. Peki Mehmetciğim, sen neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Futbol oynamak, hafıza kartlarıyla oynamak, bir de Lego.
Evet. Bir de Lego. Güzel güzel oyunlar oynuyorsun. Ne kadar güzel. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Okulda neler yapıyorsun Mehmetciğim?
Okulda ders çalışıyoruz.
Okulda ders çalışıyorsun. Ne güzel. Mehmetciğim, annene yardım eder misin?
Evet.
Peki Mehmetciğim, bugün sen bize ne okumak istersin?
Hmm. Li'ilafi Kureyş.
Kureyş suresini dinliyoruz. Başlayabilirsin Mehmet.
Li'ilafi Kureyş İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي اَدْعَمَهُمْ اَدْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ.
Çok güzel. Alkışlıyoruz Mehmet'i. Mehmetciğim, bir de bana dediler ki Mehmet çok güzel bir mani hazırlamış programımız için. Okumak ister misin? Şöyle başlıyormuş. Ülkemizde ben şenliktir.
Evet.
Başla istersen.
Ülkemizde benliktir.
Evet.
Evimizde şenliktir. İçimizde bir histir. Yaşayan bayram sevinci.
Ah ne kadar güzel. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel mani için. Mehmet'i alkışlarla yerine alıyoruz. Sevgili arkadaşlar, stüdyoda sohbetimiz devam ediyor. Bugün hem böyle bayram olması sebebiyle yarın da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Onu da şimdiden sizleri kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun sevgili arkadaşlar. Ve sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Sare'yi alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Sare'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin Sare?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Bayramlık kıyafetin, böyle tokaların çok güzel, çok yakışmış. Seni tanıyabilir miyiz Sare? Kaç yaşındasın? Neler yapmayı seviyorsun? Tam beş yaşındasın. Neler yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor Sare?
Okula gidiyorum, oyun oynuyorum.
Evet.
Eve gidiyorum, kardeşimle oynuyorum.
Evet.
Sonra da
Oyun oynamayı seviyorsun. Peki bayramda neler yaparsın? Bayram, bir bayram günü nasıl geçiyor Sare?
hmm, Şeker dağıtarlar.
Kim dağıtıyor şekerleri? Gelen misafirlere ikram eder misin şeker? Çok güzel oluyor değil mi? Böyle bir ikramlar. Neler hazır? Mesela evinizde bayram hazırlığı oluyor mu Sarecığım?
Oluyor.
Annen nasıl hazırlanıyor bayrama? Annen, baban?
Güzel hazırlanıyor.
Güzel hazırlanıyor. Nasıl yap? Ne yapıyor mesela? Güzel yemekler mi hazırlıyor? Evimi temizliyor.
Pasta yapıyor. Annem hem pasta yapıyor, babam işe gidiyor.
Evet.
Sonra annem evi temizliyor.
Temizliyor. Şekerler, çikolatalar alınıyor, değil mi? Gelen misafirlerimize ikram ediyoruz. Kolonya veriyoruz. Ve çok güzel oluyor. Bayramda çok mutlu oluyoruz. Çok sevinçli oluyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Peki Sarecığım, bugün sen Bir Çocuk Bir Dünyada ne okumak istersin? Ne hazırladın?
Ettehiyyatü.
Dinliyoruz. Başlayabilirsin Sarecığım.
Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve ve berekatü. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun tahiyyat duasını. Bir de yirmi üç Nisan'la ilgili çok güzel bir şiir okuyacakmışsın. İster misin okumak? Biz de böyle dinlemek isteriz. Başlayabilirsin.
Hmm.
Nasıl başlıyordu? Sevinçliyiz hepimiz.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz.
Eğleniriz, güleriz.
Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Hoş geldi yirmi üç Nisan'da mutlu oluyoruz değil mi? Çocuk bayramı. Peki Sare'ye de teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Bakalım kim var? Alo.
Alo.
Zümracığım, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizleri böyle tanıyıp sohbet edince daha mutlu oluyorum. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Bir günün nasıl geçiyor?
Altı yaşındayım.
Evet.
Okula gidiyorum.
Okula gidiyorsun. Okulda oyun oynuyor musun Zümra?
Evet.
En çok hangi oyunu seviyorsun? Sevdiğin bir oyun var mı?
Yapboz resim.
Ne güzel. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okumak istersin? Ne hazırladın Zümracığım?
Elhamdülillah.
Dinliyoruz, başlayabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâlin. Amin.
Alkışlıyoruz. Ne güzel okudun Fatiha suresini. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Oğuzhan'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Seni tanıyabilir miyiz Oğuzhan'cığım? Kaç yaşındasın? Beş yaşındasın. Peki senin de bayram mübarek olsun. Nasılsın? İyi misin?
İyi.
İyisin. Peki Oğuzhan'cığım, sen bayramda neler yaparsın? Nasıl geçirirsin günlerini?
Ee, oyun oynayayım.
Oyun oynarsın. En çok sevdiğin oyun nedir Oğuzhan?
Ee, Lego'da oynamak.
Ne oynamak?
Lego'la oynamak.
Legolarla oynamayı çok seviyorsun. Re- resim yapmayı sever misin Oğuzhan?
Evet.
En çok hangi renkleri seversin?
Ee, mavi, pembe, beyaz.
Mavi, pembe ve beyaz çok seviyorsun. Ne güzel. Azıcık böyle yüksek sesle konuşabilir miyiz? Ekran başındaki arkadaşlarımız da duysun bizi Oğuzhan'cığım. Olur mu? Daha biraz böyle yüksek çıksın sesimiz. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da böyle bir şeyler okumak ister misin Oğuzhan? Hazırladın mı?
Ben unuttum da.
Okuyacaksın. Ee, şöyle bir şiir mi okuyacaktın? Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Hatırladın mı? Başlayabilirsin Oğuzhan.
Ben biraz unuttum da.
Biraz unuttun mu? O zaman hatırladığın bir şey oku Oğuzhan'cığım, hiç önemli değil. Başka bir şey de okuyabilirsin.
Hmm. Ki başka bir şey okuyacağımı da.
Ama biz konuş, e, konuştuğunu anlayamıyorum ben seni, duyamıyorum. Biraz daha yüksek sesle konuşabilir misin? Sübhaneke duasını biliyor musun?
Hmm.
Bilmiyorsun. Peki Oğuzhan'cığım, sen yemek yemeyi sever misin?
Evet, severim.
En çok hangi yemeği seversin?
Pilavda çorba.
Pilav ve çorbayı çok seversin. Ne çorbasını seversin?
Hmm. Tavuk çorba.
Bulgur çorbası. İçinde bulgur mu var? Yoğurtla mı yapılıyor? Tavuklu çorba mı? Hay Allah, duyamadım. Tavuklu çorba mı?
Bildiğimiz bil, bildiğim normal çorba.
Heh. Bildiğimiz çorbalardan.
Hı hı.
Ne var o bildiğimiz çorbaların içinde?
Hmm.
İçinde neler var o çorbanın çok merak ettim şu anda. Söyleyebilir misin?
Ben içinde ne olduğunu bilmiyorum ama
İçinde ne olduğunu bilmiyorsun. Tamam. Oğuzhan'cığım sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
ee, polis.
Polis olmak istiyorsun. Peki Oğuzhan'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Ebrar'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Ebrar da ne güzel geldi böyle çiçekli elbisesiyle. Hoş geldin Ebrar.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İyi görünüyorsun. Kaç yaşındasın Ebrar?
Altı.
altı yaşındasın. Bize altı sayısını gösterir misin Ebrar'cığım? Evet. Ebrar'cığım, bayram denildiğinde senin aklına neler geliyor?
Hmm. Bayram elbisesi.
Bayram elbisesi. Sen böyle bir bayram elbisesi dikmek istesen nasıl bir bayram elbisesi dikerdin Ebrar'cığım?
Böyle maviş maviş üstünde çiçekler olurdu.
Maviş maviş üzerinde çiçekli bir elbise hayal ediyoruz şu anda. Peki o elbise uzun mu olsun?
Biraz orta.
Biraz orta olabilir. Ee, üzerinde çiçekler olsun mu? Böyle tüller falan da olsun mu Ebrar üzerinde? Biraz tarif eder misin? Mesela böyle fırfırları olsun mu ucunda?
Hı hı.
Çiçek olsun mu, gül olsun mu mesela kollarında?
Hı hı. O da olsun.
Kolları da böyle balon kolu olabilir mesela. Değil mi? Ah ne güzel bir elbise hayal ettik şu anda. Rengi de mavi mi olsun Ebrar'cığım? Peki bu elbiseyi diktin. Kime hediye etmek istersin?
Sare.
Sare'ye mi hediye etmek istersin? Ah Sare de çok mutlu olur bu hediyeyi alınca. Olur mu? Çünkü bir insan hediye verince de mutlu olur. Hediye aldığında da çok mutlu olur. Değil mi Ebrar?
Hı hı.
Peki Ebrar'cığım, bayramda başka neler yaparız?
Bayramda çocuklara hediye ederim.
Hediyeler hazırlarız. Peki sen nasıl bir hediye alırsan mutlu olursun?
Hmm. Böyle fırfırlı bir elbise.
Fırfırlı bir elbiseye hediye edilirse çok mutlu olursun. Çok da güzel olur. Peki Ebrar'cığım sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın? Ne okumak istersin?
Bayram.
Bayram şiiri mi? Hazırız dinlemek için. Sen de okursan çok mutlu olursun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Çok güzel yirmi üç Nisan şarkısı dinledik. Ebrar gidiyor musun? Gitmeden bir şey daha öğrenmek istiyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce İngilizce öğretmenim.
Büyüyünce İngilizce öğretmeni olmak istiyor Ebrar. İngilizce öğretmenleri ne yapıyorlar?
Böyle öğretiyorlar yani.
İngilizceyi öğretiyorlar. Ne güzel. Peki Ebrar'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz.
Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Bakıyoruz kimle konuşacağız bakalım bugün. Alo.
Alo.
Hifa. Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hifacığım, seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Altı yaşındayım.
altı yaşındasın. Neler yapmayı seviyorsun Hifa?
Oyun oynamayı seviyorum.
Oyun oynamayı seviyorsun. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin? Ne hazırladı?
Ereytellezi diyorum.
Dinliyoruz. Başlayabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ereytellezi yükezzibu biddin fezâlikellezî yedûl yetim ve lâ yahuzzu alâ miskin feveylül lil musallîn ellezîne hum yemâ'ûn. Sadakallâhul azîm.
Bitti mi?
Evet.
Alkışlarımızı gönderiyoruz. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize Mina'yla devam ediyoruz. Mina'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Mina, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle döner misin mikrofona doğru? Ne güzel geldin. Minacığım, seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Neler yapmayı seviyorsun?
Um, oyun oynamayı.
En çok hangi oyunu seviyorsun Mina?
Um, Legolarla oynamayı.
Legolarla oynamayı çok seviyorsun. Peki sen bayram denildiğinde senin aklına geliyor?
Um,
Bayramda ne yaparız Mina?
şeker dağıtır.
Şeker dağıtırız. Başka?
Hmm.
Bayramlık elbiselerimiz olur mu?
Olur.
Bayramlık elbiselerimizi giyeriz.
Evet.
Başka ne yaparız? Bayram ziyaretlerine gider miyiz?
Gideriz.
Akrabalarımızı ziyaret ederiz. Büyüklerimizin ellerini öperiz. Onlar da bize harçlık ve şeker verirler. Ve çok mutlu oluruz, değil mi?
Hı.
Minacığım, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne hazırladın, ne okumak istersin? Bana dediler ki Mina yirmi üç Nisan şarkısını okuyacak. Okumak ister misin? Biz dinlemek isteriz. Başlayabilirsin.
Çocuğum bu benim bayramım. Gökyüzünde uçtu balıkları.
Çok güzel. Alkışlıyoruz Mina'yı. Teşekkür ediyoruz. Peki Mina, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ee, çiçekçi.
Çiçekçi olmak istiyor Mina. Mina'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, sohbetimiz stüdyoda çok keyifliydi. Arkadaşlarımızla böyle sohbet ettik. Onları tanıdık. Hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz.
Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da oyunumuz var. Sevimli dostlarımız ne sever sorusunu cevaplayacağız ve oyun kartım elimde. Sizin de gördüğünüz gibi oyun köşeme doğru yürürken arkadaşlarıma oyunu anlatacağım. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, burada sevimli dostlarımız var ve şu aşağıda da onların sevdiği yiyecekler var. Elimde gördüğünüz oyun kartımda ne var? Peynir. Peyniri hangi sevimli dostumuz sever Davulcu abi?
Fare.
Fare. Hadi farenin peynirini götürelim ve mutlu edelim fareyi. Oyunumuz başladı. Mehmet'i alkışlarla çağırıyoruz. Mehmetciğim, at ne sever? At saman sever. Doğru mu Davulcu abi?
Evet.
Evet dedi. Hadi götürelim atın samanını. Ve alkışlarla Mehmet'i yerine alıyoruz. Sare ile devam ediyoruz. Sarecim, arı ne sever? Bakıyoruz, arı çiçek sever. Soralım Davulcu abiye, arı çiçek sever mi?
Evet.
Evet dedi. Alkışlıyoruz Sare'yi de. Oğuzhan'la devam ediyoruz. Oğuzhan, kedi ne sever? Soralım mı Davulcu abiye? Kedi süt sever mi?
Evet.
Evet dedi. Kediciğin de sütünü götürelim. Ve Oğuzhan'ı da alkışlarla yerine alalım. Evet, Ebrar'la devam edelim. Ebrar'cığım, inek ne sever? Ot sever. Soralım Davulcu abiye. Davulcu abi, inek ot sever mi?
Evet.
Evet dedi. Ebrar'ı da alkışlarla yerine alıyoruz. Mina ile devam ediyoruz. Mina gel. Evet Minacığım, tavuk ne sever? Mısır sever. Soralım mı Davulcu abiye? Davulcu abi, tavuk mısır sever mi?
Evet.
Evet dedi. Hadi götürelim tavuğun da mısırını. Ve tavuk da mutlu oldu. Mina'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, soruyoruz sizlere, sevdiniz mi bu güzel eşleştirme oyunumuzu? Çok güzel oynadınız. Kısa sürede eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, biz arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi veda zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bugün bayram günü ve bizim de stüdyodaki misafirlerimize hediyelerimiz var, bayram şekerlemelerimiz var. Arkadaşlarımıza hediyelerini vereceğim. Evet, Mehmet, seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Sarecim, seni tanıdığımız için de mutlu olduk. Ve Oğuzhan, bu da senin, seni tanıdığımız için de mutlu olduk. Bu da Ebrar'ın. Çok mutlu olduk. Minacığım, seni tanıdığımız için de. Sizlerle böyle güzel bir bölüm gerçekleşti. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımıza bayram hediyelerini verdik. Şimdi de balonlarımızı vereceğiz ve ilk arkadaşım Mehmet'i alkışlarla çağırıyorum.
Mehmet, gel böyle hediyeni de alabilirsin. Elini al hediyeni. Hediyeni de al gel böyle. Ve Sare'yi alkışlarla çağırıyoruz. Evet. Şöyle gel Sare'cim, hep beraber veda edeceğiz. Mehmet sen de gel. Ve Oğuzhan'ı alkışlarla çağırıyoruz. Oğuzhan, bu da senin balonun. Sen de şöyle Sare'nin yanında durabilirsin. Ve Ebrar'ı alkışlarla çağırıyoruz. Ebrar'cığım sen de böyle Oğuzhan'ın yanına gel. Evet ve Mina'yı alkışlarla çağırıyoruz. Minacığım sen de balonunu alabilirsin. Gel böyle Mehmet'in yanına. Şimdi şöyle yapacağız. Ekran başındaki bütün arkadaşlarımıza hep beraber veda edeceğiz. Sevgili arkadaşlar tekrar bayramınız mübarek olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.